on üç Temmuz iki bin yirmi beş Pazar, İbrahim Güneş, Star Gazetesi. Tek Bayrak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi günde silahların ateşe atılmasının ardından paylaştığı mesajda çok önemli bir ayrıntı vardı. Birçok kişinin gözünden kaçtı belki ama ben sadece o ayrıntı üstüne bir köşe yazısı yazmak istedim. Zira o minik ayrıntının öyle büyük bir anlamı vardı ki. Erdoğan silahların yakılmasıyla ilgili paylaştığı ilk mesajda, ülkemizin güvenliği, milletimizin huzuru ve bölgemizde kalıcı barışın tesisi için yürüdüğümüz bu yolda Cenab-ı Allah hedeflerimize ulaşmayı bizlere nasip eylesin diye yazdı. Ve hemen arkasına da bir Türk bayrağı ekledi. Mesajdaki o minik Türk bayrağı aslında çok büyük bir mesajdı. Zira Erdoğan siyasi hayatı boyunca her daim tek devlet, tek millet, tek vatan, tek bayrak şiarını paylaştı. Bu yüzden Türkiye'nin tek bayrağı var mesajı hem kıymetli hem de anlamlıydı. Bu süreçte silahların yakıldığı o anlarla ilgili de önemli bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Zira bazen görünenler kadar görünmeyenler de önemlidir. Törende ne yoktu diye şöyle bir düşünün. Bugüne kadar P K K'lı teröristler, terör elebaşları her açıklamalarında mutlaka örgütün paçavralarını bir yerlere asardı. En kötü giydikleri kıyafetlerin kollarına terörist başı Öcalan'ın fotoğrafını peç olarak yapıştırırlardı. Ama öyle olmadı. Örgütün fesih kararına uygun olarak hiçbir işaret o törende yer almadı. Ayrıca ilk anda açıklanan yüzlerce kişinin katılacağı gövde gösterisi algısına sebep olabilecek bir silah bırakma yerine daha sade bir tören tertiplenmesi de yeni yanlış anlamalara, kırgınlıklara sebep olmama hassasiyeti olarak okunabilirdi. Törenin ardından Erdoğan ve Bahçeli'nin DEM İmralı heyetinde yer alan Pervin Buldan'la yaptığı telefon görüşmesi, karşılıklı iyi niyeti beyanları ve temenniler de umutlarımızı güçlendirdi. İnşallah terör defterinin kapatıldığı günler yakındadır. Şimdi ne olacak? Silahların sustuğu, yakıldığı dönemin ardından elbette ihtiyatlı bir iyimserlikle meseleyi takip edeceğiz. Ancak terörsüz Türkiye'nin artık bir devlet projesi olduğunu unutmamak gerekiyor. Güvenlik kaynakları önümüzdeki üç ay içinde Zap, Metina ve Kandil'deki terör kamplarının boşaltılmasını bekliyor. Bölgede iki bin civarında terörist olduğu değerlendiriliyor. Sonra da teröristlerin kuluçka merkezi haline gelen Mahmur ve Sincar kamplarının boşaltılması var. Elbette tüm bu sürecin bir hukuki zemine oturtulması da gerekiyor. Bu yüzden gözler bir yandan da mecliste olacak. Meclis Başkanı Kurtulmuş, komisyon kurulması için hazırlıkların tamamlanmak üzere olduğunu belirtti ve bu sürecin yıl bitmeden tamamlanması gibi bir hedef olduğunu da paylaşmak gerekiyor.
Zira açık yaraların enfeksiyon kapması riski her zaman vardır. Unutmamak gerekiyor ki yarım asırdır bir ahtapot gibi ülkelere yayılmış bir örgütten söz ediyoruz. Silahlı kanadının yanı sıra başta Avrupa ülkelerinde olmak üzere birçok noktada vakıf, dernek, S T K adı altında örgütlenmiş durumdalar. Uyuşturucu trafiğinden, haraçtan, insan kaçakçılığından ve daha bilumum illegal zeminden para, güç, mevki devşirenler var. Tüm bunların tasfiyesi gerçekten kolay olmayacaktır. Bu süreçte yirmi dörde konuk olan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın silah bırakılması tek başına yetmez, İllegal yapılarda ortadan kalkmalı ifadesi tam da bu durumu işaret ediyor. Hatta güvenlik kaynakları silah bırakma ve fesih konusunda ayak sürüyen P K K'nın Avrupa kolunun terörist başı Öcalan'ın video mesajından sonra direncinin kırıldığını belirtiyor. O yüzden daha yürünecek, hatta yürümek yetmez koşulacak çok yol var. Ama her şartta kazanan Türkiye olacak. Bölgemizde yaşayan halklar olacak. Yarınlar bugünlerden daha iyi gelecek inşallah. Yanlış hesap. Bu süreçte yaşadığım endişelerden birisi Kandil'deki teröristlerin Sincar hattı üstünden P K K'nın Suriye kolu P Y D'ye dümen kırması ihtimali. Eskiler yanlış hesap Bağdat'tan döner diye bir ifade kullanır. Böyle bir yanlışın bu kez Ankara'dan, Şam'dan döneceğini söylemek yanlış olmaz. Bu yüzden Ahtapot'un kendisi ötenazi yaparken kollarından biri olan P Y D'nin Siyonizmin himayesinde Suriye'de yeni kan ve gözyaşı senaryolarına figüran olmak gibi bir planı varsa bu büyük bir hata olur. Zira Irak, Suriye, Türkiye'nin istikrar arayışında olduğu bir dönemde sadece İsrail piyonu eşik bekçisi olmayı ve buradan da kendine ikbal devşirmeyi hayal edenler bir kabusun ortasındadır. Ve sert bir yumrukla uyanıverir bizden söylemesi. Zira P Y D elebaşı Ferhat Abdi Şahin, on Mart'ta Şam'da altına imza attığı mutabakata göre silahları bırakacak ve Suriye devletine entegrasyon adımları atacaktı. Ancak Tel Aviv'in baştan çıkaran, tahrik eden mesajlarının belli ki etkisinde kaldı. Ayağına bugüne kadar sürüdü. En son A B D'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, tek parça bir Suriye konusunda Türkiye ile benzer zeminde durduklarını söyledi. Şam yönetiminin P K K Y P G'nin değerlendirebileceği seçenekleri sunmada harika bir iş çıkardığını belirten Barrack, umarım hallederler ve umarım bunu hızlı bir şekilde yaparlar dedi. P Y D'ye süreniz azalıyor mesajı verdi.